Yalan olacağız hızla gidersek her kapıyı çalana gir içeri dersek Yoldan çıkacağız öyle seversek diğerleri kedilere mundar ederse Bulacağız bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek Fakir az bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı para, para. Kaderim tanrıya emanet Kurtulamıyorum hiç rapten Başımı kaldıramıyorum hiç Düştüm mahalleme yüksekten Yüksekten ya, ya Sonuna kadar Gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdü familie Sadece aile Sonuna kadar Gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdü familie Sadece aile Kur, tur, da Sadece içi bayal kurardım. Kur, tur, tur, sade. Duracağım güne günler sayardım. Kur, derken da da diye da diye battım. Kur, tur, tur, baba. İki güç bir arada. Şöhret yakışıyor bize bir de para Ölme ara ver cono biralara Keko mu tuzo mu çavo bir numara Ye yeah, 20 yıl geçti bu gençliğim fukara Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana Ellerim titredi çıkamadım komada Şimdiki ses dedi vazgeç Eskiden olsa selam vermezdin Ayrıl içimden artık maymun gözü açtı Dişimden tırnağımdan bu müziğe verdim Emeğimi Kaçtım, kaçtık mı sandın? Koştum kazandım ben çok kez inandım ve çok tuz azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et Tanrım bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparaz gibi yakalar. Baba fürdi familie sadece aile. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparaz gibi yakalar. Baba fürdi familie sadece aile hayal kurardım Kurtuldum senden Göreceğim güne günler sayardım